Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün haber bombardımanına devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığı iki özel haberi sizlere vermiştik. Kanalda haber videoları vardır arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı için iki özel haberi hemen kısa özet geçip bu habere geçeceğim. Bu haberde en bombası bu haber bence. Sağlık Bakanlığı ile arkadaşlar dün Öz Sağlık İş Sendikası ve Hizmet İş Sendikası Genel Başkanları bir araya geldi ve görüştük. Videoları kanalda var. Ve gece vardiyası için bakanla görüşme yapıldı. İkinci olay, üniversite hastanelerinde asgari ücretle halen çalışan işçiler adına maaşların 160 lira 72 kuruş seviyesine çıkarılması için, yani kamu çerçeve protokolüne çıkarılması için DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezlioğlu Çalışma Bakanlığı ile görüştü. Onun da kanalda videosu var. Ve üniversite hastanelerinde bütün maaşlar kamu çerçeve protokolüne çekilecek arkadaşlar. Çalışma Bakanı üniversitelere yazı göndereceklerini açıkladı arkadaşlar. İki özel haberi size vereyim buradan. Bu da üçüncü haber. Kamu çalışanlar ve kamu işçilerine %15 gelir vergisi müjdesi arkadaşlar. Bu haberi de Türk İş'ten aldık arkadaşlar. Aldığımız duyum bu yönde. Nedir bu özel haber? Şu arkadaşlar. Gelir vergisi dilimlerinin %15'lik ilk basamağının yükseltilmesi Türk İş Konfederasyonumuz olarak talebimiz dikkate alınarak harekete geçirilmesi sevindirici diyor Türk İş Sendika Başkanı arkadaşlar. Çalışmaya göre ilk dilim 12 aylık brüt asgari ücretin altında olmayacak. Böylece 24.000 TL'den yaklaşık 60.000 TL civarına çıkarılacağı sonucu çıkıyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Yani arkadaşlar kamu çalışanlarından yine %15, %20 ve %27'lik vergi dilimi kesintileri yapılacak ama ve lakin %15'lik vergi dilimi eğer 60.000 TL'ye çıkarılırsa arkadaşlar kolay kolay çalışanlar %20'lik vergi dilimine girmeyecek. Yani girilirse de son bir ay belki ya da 2 ay girilecek. Yani yılın 10 ayı çalışanların %9 arkadaşlar. Umarız gerçekleşir. Bizim içeriden aldığımız duyum bu yönde. Bütün herkesi ilgilendiriyor. İnşallah olacak arkadaşlar. Bizim aldığımız bilgi bu yönde. Asgari ücret arkadaşlar dolara göre artarsa, dolar biliyorsunuz 14 lira seviyesine geldi. 5400 TL olması gerekiyor arkadaşlar. Şeker fiyatlarına göre artarsa 6000 TL olması gerekiyor. Ayçiçek yağına göre artarsa 6500 TL olması gerekiyor. Un fiyatına göre artarsa 7500 TL olması gerekiyor. Kömür fiyatına göre artarsa 8500 TL olması gerekiyor. Pimpon topuna göre artarsa 3400 TL olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu neden verdik? O kadar çok zam bombardımanı oldu ki özellikle şu son 1-1,5 ay. Asgari ücret en azından 4000 TL olmalı diyoruz 2022 yılı asgari ücreti. Bakın o kadar çok artış var ki yani asgari ücret eski seviyesinde zamlara göre artış olsa bakın ekranda görüyorsunuz ne kadar artması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden buradan yetkililere sesleniyoruz. Asgari ücreti en azından 4000 TL'ye çıkarınız. %15'lik vergi dilimi de 60.000 TL olmalı sınır olarak arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açınız. Gelişmeleri kaçırmazsınız. Videoyu bitirmeden önce bir sürü bomba haberi 3 dakikaya sığdırdım arkadaşlar. Bu da son bomba haberi olsun.
Bakın gece zammı ile ilgili bakanla görüşmede web sitemizde var. Sağlık Bakanlığı işçi arkadaşlar adına memurlarhaber.com web sitesine tıklarsanız haberi en üstte görebilirsiniz arkadaşlar. Ama bomba haber bu değil. İş ilanları arkadaşlar. Videonun altına linkleri ekledim. Çok fazla iş ilanı var. Bütün bu iş ilanlarına tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'ndan üniversite hastanelerine, belediyelerden Çevre Bakanlığı'na, askeri personel alımları, astsubay ve subay alımlarına çok fazla iş ilanı var. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi 75 zabıta alımı, Kızılay alımlar, İnönü Üniversitesi'nde 158 işçi alımı var da var arkadaşlar. Videonun altına linkleri tıklayıp bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, durum bu yönde. Kalın sağlıcakla.